Keşkten dinlemiştim. Hadis Buhari ve Müslim'de rivayet ediliyor. Ebu Davud'un Sünen'inde rivayet ediliyor. Bir seferden dönüşünde ağaçların mebzul bulunduğu bir yerde kılıcını bir ağaç dalına asıyor ve Allah Resulü istirahat buyuruyor. Govres ismindeki kafir kılıcı oradan kaptığı gibi Allah Resulü'nün tepesine dikiliyor. Keşk diyor ki Schopenhauer bu vakayı nakleder ve Resulullah'a karşı hayranlık duyardı. Bu ne müthiş cesaret, bu ne yürektir diyor Schopenhauer Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Adam başına dikildiği zaman şimdi seni benim elimden kim alacak? Seni benim elimden kim alacak? Hiç tereddüt etmeden avazı çıktığı kadar Allah Resulü bağırıyor. Allah! Allah! Beşerin zalim elinden zalim kılıcı kim alacak? Allah! Zalimleri kim tedip edecek? Allah! Gaddarları kim dize getirecek? Allah! Allah diyor. Bu ne cesaret, bu ne şecaat-ı kutsiye! Karşısında galip görünen adam sarsılıyor, elinden kılıç düşüyor, Allah Resulü alıyor. Şimdi seni kim kurtaracak? Şimdi seni kim kurtaracak? Şurada ya Resulallah diyor. İyi ve kötüden kötüsü sen olma diyor. Adamın lafına bakın. Bir iyi bir de kötü var. Bu iyi ve kötü taksiminde kötü sen olma ya Resulallah diyor. O kötülük bana yaraşırdı. Kılıcı koyuyor, diz geliyor Allah Resulü'ne. Müslüman olmasa bile teslim oluyor. Kavmine döndüğü zaman diyor ki, ben insanlığın en hayırlısının yanından geliyorum. Ben insanlığın en hayırlısının yanından geliyorum.
Gözü dönmüş kafir bile, onun yumuşatıcı ikliminde, rahmeten lil aleminin rahmet deryalarından gelen yağmurla o günün küfürü bile yumuşamış, peygamber hakkında kadir şinas davranıyor. Onu zevceleriyle, onu tasarruflarıyla, onu değişik halleriyle bugün tenkit ettiği gibi tenkit etmiyor. Demek ki demokrasi yamaçlarında yetişse bile insan, demokratik düşünceye ulaşamayan insanlar var. Demek ki saygı çok inkişaf etse bile saygının zerresinden nasip olmayan insanlar var ve Ebu Cehil'den daha mütemerrit. Gores kafiri diyor ki, ben insanlığın en hayırlısının yanından geliyorum. Ama benim size arz etmek istediğim şey, Schopenhauer'ın da başını döndüren şey, Hz. Muhammed Mustafa'nın Allah'a karşı itimadı sallallahu aleyhi ve sellem, güven ve itminanı gerçek bir mümine yaraşır şekilde. Zira iman teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni netice verir. İnanan insan Allah'a teslim olacaktır. Teslim olunca tevekkül edecektir ve tevekkül edince de dünya ve ukba saadetine Hazreti Muhammed Mustafa yolunda olanlar gibi sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete kadar arkasından şu anda bile ona hayranlığıyla içleri akıp giden onun genç cemaati, 20. asırda arkasında saf bağlayanlar gibi ciddi bir güven ve emniyet içinde Allah'a teslim olacak, Allah'a tevekkül olacak ve huzuru bulacaklar.